Kurban ibadettir. İçki ve domuz eti satmakta nam salmış bir marketin kurban ibadetinde ne kadar hassas olacağından yana şüphe duymanızı istirham ediyorum. Başörtülü kasiyer çalıştırmayan ve çalıştırmamaya da yemin eden bir firmanın kurban vekaleti vermek tam bir Müslümanın akıl tutulması olduğuna inanıyorum. Adam alenen Müslümana hakaret ediyor, alenen içki satıyor. Benim Müslüman kardeşim bu marketten yapılan kurban kampanyası uygun veya fazla et veriyor diye oradan hisseye giremez. Benim kanıma dokunuyor. Kurban bir ibadetse kurbanın deri ve sakatat kısmının nerelere bağışlandığını, benim hissedar kardeşimin kim olduğunu, İslami usullere göre mi kesilip kesilmediğinin hassasiyeti olan yerlerde buna eğer illa vekaletle katılacaksak bu durumları özellikle bunu ifade edelim. Son dönemde pizza siparişi verir gibi kurban siparişi veremeyiz. Araştıracağız, soruşturacağız. Bu anlamda Diyanet İşleri Başkanlığımızın kampanyası var. Bizatihi bu işin merkezinde olan vakıflar, dernekler var. Ama başta Diyanet İşleri Başkanlığımız da bu vekaletle kurban işini yapıyor. Sizlerden istirham ediyoruz. Bugün de dışarıda kurban standı vardır Diyanet İşleri Başkanlığımızın. Vekaletle kurbanı vermek isteyen kardeşlerimiz aydını, şunu bunu yazdırıp kurbanını oradan takip edebilir. Kardeşlerim, önümüzdeki gün 15 Temmuz ve Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki 15 Temmuz'da bu aziz milletin Rabbimizin yardımıyla, Hakk'ın yanımızda oluşuyla böylesine bir müstesna kalkışmayı bu millet atlatmıştır ve bunu da her fırsatta diri tutmak ve kendimize hatırlatmak ve bu uğurda dini hassasiyetlerimizi dini istismara tekrardan yol açacak her türlü girişimlerden Müslüman ferasetli olmalıdır. Bu günleri yad ederken, zikrederken, izlerken biz nerelerde hangi eksikliğimiz oldu da buna fırsat verdik, bunun muhasebesini yapacağımız günlerin içerisindeyiz. Rabbim bu aziz milleti korusun ve muhafaza eylesin.